Evet, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Outlast'ın 6.
Merhaba arkadaşlar.
bölümünü çekiyoruz. Yanımda Muhammed var. Hiç tanımadığınız, kanalda görmediğiniz biri.
Merhaba Ümit.
<laughs> Evet, en son
Arkadaşlar bugün Trabzon'a iniyoruz. Hüseyin anneanne.
buzlu.
Bu arada videonun sonunda çok güzel bir şey deneyeceğiz. Lütfen videonun sonunda bekleyin.
Evet, videonun sonunda güzel bir şey deneyeceğiz. Onu da bekleyin. En son bu güzel yemek görüntüsünü bitirmiştik. Buradan devam ediyoruz. Artık bakalım bu bölümde ne olacak.
Bakalım.
Evet, kaydedildi.
Kesin kaydedilirse illa bir bok olacak şimdi.
Ve bakın yol çok dümdüz, kesin bir bokluk olacak burada. <laughs> Adamın ismi yok.
Adamın anasını
Ben burada herhalde. Bilmiyorum. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi size dediğim yaratık bayağı hızlı geliyor ama. Yaratık geliyor. Arkaya bir tuşla basıyorduk ama bakıyorduk böyle hızlı bir şekilde ama hangisi bilmiyoruz.
Sen hiç arkana abi. Sen direkt arkana. Bu zaman kaybettim biraz.
Yakında. Yakında, evet. Evet, o güzel sahneye geldik.
Bu?
<laughs> Çek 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 çek. Kamera çek. Oo. Bilal F'ye aç şunu. Ben kontrol edemiyorum şu an. Kendi kendime bir şeyler yapıyorum. Aç.
Oha!
<laughs>
Lan şişko ölüyor.
Şişko kıyma oldu. <laughs> Şükür artık şişko kovalamayacak bizi. Nasılsınız arkadaşlar?
O siyah adam nereye gitti?
Kovalasın canagam. Baksana amına koyayım.
Bu evet. Kıyma yaptı.
Şişko.
Bağırsağını sikeyim. O ya.
Silaha ne olmuş ama?
Oğlum silah kırmışlar.
Bu kim lan?
Bu kim lan öyle?
O arkadaki ne lan? Brrrr.
Sen ne anlatıyorsun? Tipini sik.
Bu adam da ne kadar şey amına koyayım. Oğlum tüfeği ne yapmışlar? Bu ne ama? <laughs> Senin götlerine. Billy diyor laboratuvarda bul gibi bir şey dedi. Bu ne amına bilmiyoruz. Hala bir alarm çalıyor ama.
Geliyor geliyor arkanda.
O ne yapıyor lan? <laughs> Evet, yaratık tekrardan geldi.
Ne böyle kalayım lan?
Lan bura nere? Ay.
Esale.
<laughs> Ya hayalete bile fake attı.
Evet Ümit görüyorsun ha. Hayata bile fake atıyor Ümit.
O mal nasıl hiç geçemedi lan onun içinden?
Arkamızda, hemen arkamızda.
Ha, laboratuvar bulduk. Lan geç amına koyayım, geç. Aynen. Geldi geldi. Oha, hıza bak, hızı gördün mü?
Nasıl geliyor lan?
Oho amına koyayım çok hızlı. Oğlum o ne lan?
Arkadaşlar çok değişik bir yerdeyiz.
Laboratuvara geldik herhalde.
Oğlum burada ne oluyor?
Annem.
Önümüzden toplar. Şu mal da çekek. Bu maldan çok gördük yolda ya.
Annem annem.
Bunlar hepsi tipi öyle mi lan? Canavar mı? Bunlar hepsi şey mi? Bize bir şey yapmıyorlar ama.
Deli işte herhalde ama. <laughs> Şu vanayı açacağız kesin baba. Böyle koymazlar normalde.
Vay isim.
Anam anam annem annem.
Evet, vanayı açtık. Niye açtığımızı biz de bilmiyoruz. Jeneratör falan bir şeyler diyor.
Oyun yine kaydedildi. Şimdi birisi çığlık atıyor. Ya kamerayı açma ya.
Yaratık geliyor mu diye bakıyorum lan.
Ha geliyor geliyor.
Arkamızda. Bu direkt aşağı kayacak şimdi amına koyayım yaratık oldu, hayalet olduğu için. Ama hiç adaletsiz bir şey yapamam ama.
Biz nasıl buradan kaçabiliyoruz? Saçmalığa bak ama.
Koşuyoruz şu an. Geliyor mu? Gelmiyor. Hala gelmiyor.
Önümüze çıkarsa.
Yavaş ya. Şu an biraz yavaş.
Ha orada. Şey?
Anam yok.
Hala müzik çalıyor. Bizim adam yapıyor. Oğlum hala kovalıyor anasını. Bir bırak amına koyayım ya. Bir sürü yaratık var, illa bizim yiyeceğim.
Arkadaşlar müziğin sesi çok yükseldi. Tam bizde oluyor.
Hızlı aç, hızlı aç, hızlı aç.
Annem.
Hızlı aç amına koyayım. Nasıl açayım? Oha! <laughs> Bayağı az merdiven var. Yaratık nerede? Arkamızda mı? Nerede amına koyayım? Yaratık da göremiyorum. Aa geldi aşağıda. Merdiven nasıl çıkacağım? Bu nasıl olacak amına koyayım? Ya yürü git, böyle atlayamaz bir insan. Nereye gidiyor? Ananı <laughs> önümüzde.
Arkadaşlar şey.
Anama.
Koş amına koyayım koş. Anne. <laughs> Son anda kaçtık.
Oğlum o bizi paramparça eder ha.
Ya bu yüzden. O adamın yanına geri git diyor. O adamın yanına gideceğiz. O ağzına boru sokmuş Adem abi. Al buradan itibaren Mami'ye bıraktım, hadi bakalım.
Ya ama hayır ya.
Hadi hadi hadi. İyi yollar zaten şu an. Merdivenden direkt atlayacağız. Çık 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 çık.
Koşuyor mu bu?
Koş koş koş. Geliyor soldan atla atla atla. Sol sol sol. Solda. <laughs> Yaratık bizi tuttu havada amına koyayım.
Anne.
O. Ha. Ne oluyor amına koyayım? Ölmedik tam bu hikayenin şeyiymiş. Ben öldüm zannettim.
Öyle bir şey varmış aslında.
Biz öldük zannediyorum.
Ben bir şey yapmadım amına koduklarım.
Koş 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 kapıdan koş. Geliyor amına koyayım bir şey. Shift'e basarak bas bas bas.
Bak Saveng dedi oyun kaydedildi. Şey.
Anam.
Koş koş. Mami'ye bıraktık buradan sonra bakalım ne yapabilecek. O şeyin yanına git. Tipin ismi şunun yanına şunu. Şu herhalde bu. Şuraya tıklamaya çalışsana.
Tuttu bizi. <laughs> Kaç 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 amına koyayım, kaç. Nereye gideceğiz hala anlamadık.
Annem
Oo, içimize girdi baba baba. Patladık lan. <laughs> Demek ki diğer adamlar da böyle öldürüyor. Hayvan bir yol buldu, hadi bakalım. Anne bakalım. Aga ora değil.
Biliyorum.
Sola dön. Şuraya tıkla. Buymuş amına koyayım. Evet, hemen çekiyoruz. F'ye bas bakalım. Aa, basamıyorum. Adam arkamızdaki niye izliyoruz amına koyayım? Sen şey izliyorsun. Oo.
Yine oyun kaydedilecek.
Bizim adam hala kendine gelemedi. Yaratık kalk koş amına koyayım. Hala ya. Oradan oraya fırlatıyor bizi çöp poşeti gibi.
Arkadaşlar bu yaratık çok pis sıkıntı çıkaracak bize.
<laughs> Amına koyayım. Yaratık içimize girdi. Koşamıyoruz. Sadece yürüme şeyi var. Şu an sadece yürüyebiliyoruz. Koşamıyoruz.
Koşmaya basınca
Koşmuyor. Hiç koşmuyor şu an bizim adam. Bitiyor herhalde oyun amına koyayım şu an.
evet arkadaşlar,
Şu an çık dedi. Tam çıkacağımız zaman ölürsek.
final bölümünde olabiliriz.
Şu an final bölümü. Büyük ihtimalle final bölümü. 6. bölüm final. Adam bayağı bağırdı. Evet. Hala yaratık içinden bir şeyler diyor yaratık şu an ama.
Çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Anne.
Yaratık bizi öldürmüyor. Niye öldürmüyorsun?
Bizim adam çıkışa gidemeden ölecek ama.
Anne yok, anne yok.
Evet, çok şey yaşadı bizim adam.
Çık artık çık.
Aa.
<laughs> Bunun için uğraştık.
Bak anasını s**eyim böyle polisine.
Ya bu arada mu? Arkadaki.
Ne diyor?
Lan bu arkadaki tanımıyor muydu amına koyayım? Baba.
Yaratık anasını s**eyim.
Buna kolu
Boyun belirtmez.
Evet, <laughs> easy. Ama ondan önce
Evet, finale yakışır bir şey bulduk A101'de.
evet, final. Atlas'ın finaline yakışacak bir şey. Markası çok güzel bakın. Fotoğrafına en çok benzeyen bu amına koyayım. Baksana aynısı lan. <laughs> Fotoğraftakinin aynısı.
Harbi aynısı ha.
Bir daha kandırılmadık nasıl geçiyor?
Bence güzel duruyor. Yani.
Hindistan cevizinin tadı biraz kartona benziyor. Yorumlara korku oyunu önerebilirsin çünkü aklımızda bir şey kalmadı amına koyayım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.